Herkese merhaba, ben Taha Çen Net Kakayal. Bugün sizlerle Burdur İmparatorluğu'nun tarihçesi hakkında konuşacağız. Öncesinde göçebe bir toplum olarak yaşayan Burdurilerin tarihte görünmeye başladığı sahneler isimlerini aldıkları Burdur'un fethiyle başlayacaktı. Birinci Erkang'ın önderliğinde yönetilen bu göçebe topluluk topraklarının da kendi yaşam şartları için harika bir yer olduğunu öğrendiği Burdur'u M.Ö. 571 yılında fethetti. Bölgenin merkez hakimiyetini sağlayan Burduriler, merkeze bağlı olan diğer vilayetleri de kendi topraklarına kısa süre içinde kattılar. Fakat komşu ülkelerden biri olan ve yönetiminde 1. Hürkang'ın yer aldığı Antalya Krallığı, yıllardır ticaret ve kültür alışverişinde olduğu ülkenin yeni bir göçmen topluluk tarafından ele geçirilmesine hiç hoş yaklaşmıyordu. Antalya Krallığı'na bağlı milis güçleri Burdur'un sınırındaki köylerden birkaçını yağmaladıktan sonra Burdur Krallığı Antalya'ya savaş açtı. Savaş bitkinliği oldukça yüksek olan Burdurlular hem oldukça yorulmuş hem de asker sayısı kendilerinden fazla olan bir krallığa karşı savaşmaya cesaretini kendilerinde bulamıyorlardı. Bu durumu fark eden 1. Erkang askerlerini bir araya toplayarak şöyle bir konuşma yaptı.
Sein Sowjetzeichen soll er vor sich hertragen und wir werden in unserem Zeichen wieder siegen!
Bu konuşmanın ardından Antalya Savaşı'na devam eden Burduriler, mitingin ardından aldıkları cesaret ve ivmeyle birlikte savaşı kısa sürede kendi lehlerine çevirdiler. Antalya Savaşı'nın sonlarına doğru birkaç vilayetinin kontrolünü sağlamış ve kendi bağımsızlıklarını ispatlamış olan Burduriler bu savaşı bitirmiş olsa da aslında tek bitirdikleri şey uzun sürebilecek olan bir barış dönemiydi.